Herkese günaydın. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Şu arkamda görmüş olduğunuz yakışıklıyı neden aldım videosu çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tabii bizim katıl grubundaki arkadaşlar biliyorlar ama yakın takipçilerimizin haberi olmasına rağmen genel kitleye bir video çekelim istedim. Bir X-Max üç yüz aldım tekrar. iki bin on sekiz yılında satın aldığım X-Max üç yüzü otuz bin, otuz bir bin beş yüze satmıştım. otuz bine almıştım o zaman, hatırlıyorum. Aynı motoru şimdi yetmiş beş bin liraya tekrar satın aldım. Ya birebir aynı değil tabii ama X-Max üç yüz mavi, işte arkada sisi barı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Aynıydı yani, tüm özellikleri aynıydı. Bu motoru neden tercih ettim? Biliyorsunuz bundan önce Honda Forza vardı, iki bin on dokuz model, çantalı olanından. Ondan önce de Burgman kullandım. Öncesinde Medley vardı. Öncesinde X-Max üç yüz vardı. Şimdi tekrar bu süreçleri geçip neden X-Max üç yüze tekrar döndüm? Biraz konuşalım istiyorum. Alet güzel, yanıyor, yakışıklı. Biraz detaylarını yolda sürerken anlatayım sizlere. Haydi yola çıkalım.
Evet, güzel İstanbul sabahından herkese tekrar günaydın. X-Max üç yüzümüze bindik. Biraz sürerken konuşalım istiyorum ama manzara şahane. Bu arada yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Allah'ın bize lütfettiği <laughs> Aralık ayında, hatta yılın son haftasında bu kadar güzel on beş derece bir günü bulabileceğimizi düşünmezdim. Bu arada yerler biraz ıslak. Ee, X-Max'le neler yapılabilir tam gösteremeyebilirim. Kusuruma bakmayın. <laughs> Şimdiden ufak ufak yola çıkalım. Yolumuz yol. Çiçek gibi yol vallahi. Oh mis. Biraz ıslak ama idare edeceğiz. Evet, neden X-Max üç yüz aldım? Sattığım halde, sattığım motoru. Yani insan otuz bir bine sattığı motoru yetmiş beş bine tekrar geri alır mı? Alır. Burada dört bin liralık bir hasar kaydı var bu motorun. O yüzden biraz fiyatı uygun. Normalde seksen beş doksan beş civarı falanmış. Ama motorun temizliğini görünce direkt satın alma kararı verdim. Zaten sonuçta bir sürü motora bindiğimiz için azıcık üzerinde neler yapılmış, ne olmuş az çok anlaşılıyor. Hepsini doğru analiz edebilecek özellikteyiz çok şükür. Kaydırmazsın değil mi? Ben şuradan geçeyim abi. Hop, sağ olasın. Evet, motor faydaları. Diğer arkadaşlar hala bekliyor vah vah diye. <laughs> Abi biz de böyle. Öncelik birazcık bizim. Çok şükür. İstanbul trafiğinde motosiklet, daha doğrusu scooter olmazsa olmaz. Önce onu söyleyeyim. Yani satın alma sebebim trafikte, e, daha rahat gidip aralara girip çıkabileceğim bir scooter'a ihtiyacım vardı. Ve bu scooter'ın da güçlü olması gerekiyordu.
Ben de X-Max üç yüz satın alma kararı verdim. Çünkü geçmişte kullandığım ve kullandığım tüm iki yüz elli C C ya da alt scooterlardan çok daha güzel ivmeleniyor. Çok daha kıvrak. Ee, viraja yatışları çok güzel. Yani X-Max'le viraj mı yapıyorsun? Yapmıyorsun ama sonuçta dönüyorsun bir yerden. E, dönerken de böyle şık diye dönmen lazım. Bu onu çok güzel veriyor. Yani kendini güvende hissedecek şekilde dönmen lazım. X-Max'te de dönüyorsan, G S'te de dönüyorsan fark etmez yani. Tabii şimdi asıl satın alma sebebim ne? Asıl satın alma sebebim, şimdi göstereyim. Şimdi şu arkadaşla gidiyoruz. Karşıdan da araç geliyor bakın. Tamam, benim bunu sollama hızım bak. Hop. İki buçuk saniye. Üç değil yani. Şimdi şu ivmelenmeyi bana X-Max üç yüz veriyor. Sonra top speed. Mesela bu motorla gazı açtığın zaman yüz kırk kilometre hıza ulaşman çok lineer yani. Zırt diye yüz kırka ulaşıyorsun. Hani yüz yirmide durayım, yüz kırka devam edeyim abi gibi bir durum yok. Hani diğer iki yüz elli C C scooterlarda öyledir çünkü. Bir yüz yirmiye varırsın hızlıca. yüz yirmiden sonraki yüz kırk süreci aa, falan olur. Bunda öyle değil abi. Zırt diye yüz kırk yapıyor. Sonrasında yüz kırktan yüz altmışa kadar, yüz elli beşe yüz altmışa çok rahat çıkıyorsunuz zaten. Hani bunu kullanınca insan görüyor. Ha burada bu kadar trafikte bu, size bu hızı gösterebilir miyim? Çok zannetmiyorum. Gösteremeyebilirim ama e, daha ilerleyen günlerde bir top speed kısa videosunu yayınlarız şeyde. Kanalda ya da Instagram sayfasında yayınlanır. Çünkü bu kadar trafikte ve bu yoğunlukta o hızlara çıkmak çok mümkün olmayabilir. Ha şöyle Körfez diye bir nokta var. Orada eğer hakikaten yol boşsa bir gaz açıp size göstermeyi deneyeceğim kaç yapıyor diye. İlerliyoruz şimdi. Paşabahçe'ye geldik. Beykoz'un en güzel semtlerinden biridir aslında Paşabahçe. Çok tarihi bir semttir. Kilisesi, sinagogu, camisi yan yanadır. Bu ve şey Kuzguncuk'ta olduğu gibi. Kuzguncuk tarafında da öyledir. Paşabahçe'de çok İstanbul'un en eski semtlerinden biri. Çok severim. Bizim ilkim buralı. Paşabahçe'de doğmuş büyümüş. Ah sarı. Şurası benim köşem optik. Gözlükleri aldığım yer. Ablayı tanımıyoruz. Baktı geçti ama. Bu arada üçüncü aşı olmadıysanız hızlıca olmanızı öneririm. Ben bir türlü burada kuyruksuz bir an yakalayamadım. İki kere randevu aldım geldim. İkisinde de aşı yaptıramadım üçüncü dozumu.
Burada da en büyük sorun park. Şimdi tabii mesela arkadaşın frenleri de başarılı. Diyelim ki böyle geliyoruz, zınk. İşte durdu gördüğünüz gibi. A B S de devreye girdi bir hafif. Ama iyi duruyor yani. Saç sıktın mı? Gayet başarılı. Nuri zannettim Daily Mesaj'ı görünce. Dailim. O da sabahın bu saatinde burada olmaz ama. Ne bileyim, belki banka manka bir iş çıktı. Dostum beni bir salsan. Şöyle devam edelim. Bildiğiniz üzere X-Max ile ilgili en çok söylendiğim konuların başında amortisörlerinin sertliği geliyor. Amortisörleri hakikaten kazık gibidir yani. <laughs> Uyuz olurum. Alttan yoldaki darbeyi hissedersin. Bunu hafifletmek için ne yapacaksın? Ben yaptım. Birazdan size gösteririm. Air Max Rider diye bir sele yumuşatıcı almıştım G S'te kullanmak için. Valla onu taktım. Gayet yumuşattı. İnanamadım hatta. O dedim, süper oldu. Hani tepkileri sönümlemesi çok arttı. Göstereyim şu durakta size. Korkma ablacığım, duracağım. Hop. <laughs> Ablaların koşması da komik. Hop, şöyle göstereyim. Bakın. Kediler sağ olsun kirletiyorlar. Şunu taktım. Çok da başarılı olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım, devam edelim. Evet. Gelelim X-Max'in kullan ilk ilk aldığımız X-Max iki yüz elli vardı biliyorsunuz, Ali abiye geçen. Hakikaten frenleri çok kötüydü. Tabii fren rodajı kısmını tamamladıktan sonra tutuyor. Tabii de ilk bayiden çıkarken çok korkutmuştu beni. Yok ki neredeyse böyle basıyorsun. Çok hafif dursam mı ya diyor. Ama tabii sonra kullandıkça, ki bu motor şu an yirmi iki bin kilometrede, e, bastım mı zımba gibi duruyor.
Memnunum frenlerinden. Hani çok kötü değil. Ee, aydınlatma. Aydınlatma evet. Bildiğiniz üzere X-Max'in uzun farları efsanedir. Karşıda şimşekler, yıldızlar çaktırır böyle, nefistir. <laughs> Şaka bir yana. Yok, aydınlatma konusunda çok başarılı değil. Kimseye selektör yapamıyorsunuz yani. Ha, yolu gösteriyor mu? Tabii ki. O anlamda bir sorun yok. Uzun far opsiyonel. Kısa farda keyifle kullanıyoruz. Uzun far opsiyonel arkadaşlar. Ha, aydınlatmadan memnun değilseniz amortisörlerin olduğu yere küçük sisler takıyorlar. Gayet nefis de oluyor. Ben öneririm. Yolu güzel aydınlatıyor. Yani kullanan, taktıran arkadaşlarım var, gayet memnunlar. Yani yerler çok ıslak. Böyle güzel yatışlar yapamıyorum. <laughs> Tırsıyorum. Ama yoksa bununla harika yatılıp kalkılıyor yani. Fıtır fıtır. İyi gider motor yani. İyi yatar, iyi döner. Gördüğünüz gibi iyi de duruyor yani. Birçok istediğim özelliği bir araya toplamış bir motosiklet olduğu için tercih ettim açıkça söylemek gerekirse. İyi gidiyor, çok iyi dönüyor, iyi, fena da durmuyor. O yüzden tercih sebebim oldu X-Max üç yüz. iki yüz ellinin gidişi yeterli gelmiyor bana arkadaşlar. Hani ivmelenmesi de yeterli gelmiyor, top speed'i de yeterli gelmiyor. Çünkü ben genel olarak şeyde kullanıyorum yani bu yolu çok tercih etmiyorum. Bu yolu manzarası güzel, video çekerken kullandığım bir yol burası. Normal şartlarda çok kullanmam yani bu yolu. Burayı da hiç sevmem. Tam şu geçeceğimiz nokta. Mert'in kaza yaptığı yer burası. Evet, bizim canımın yarısını burada bıraktım. Tam burada. Tam burada kaza yaptı. Ömrümün yarısı burada gitti yani. Neyse, gündemimiz değil. Devam edelim. Boğaz'ın güzelliklerine de bakmaya devam edelim. Harika. İnsanlar yürüyorlar keyifle. İstanbul'un bu kısmının sakinliği ve güzelliği hakikaten çok cezbediyor. Ha, çok keyifli bir sürüş haline dönüştü bu. Hava güzel, çok soğuk değil, on üç derece. Aralık ayındayız. Sabah erken saatlerinde saat dokuz buçuk. Ben işe gidiyorum. Giderken de size neden X-Max üç yüz aldım anlatmak istedim. Ana hikaye buradan çıktı.
Bir kere mesela Forza'da şöyle bir sorun oldu. Onu da söyleyeyim. Sattıktan sonra arkasından konuşabilirim. Nazım kardeşim satın aldı motoru ama artık motoru kötüleme şansım var. Abi şu gaz kolunda bir boşluk oluştu. Şimdi şunu çıktı, çektiğin anda şu tepki veriyor ya, bakın şimdi. Gidiyoruz. Gazı şöyle dokunuyorum. Tepki veriyor. Hop. Şimdi ne olduysa anlamadım. Bir arada boşluk var abi. <laughs> Aa, uyuz oldum yani. Bu Mert'e sordum ya, dedim Mert niye böyle? Baba dedi o Muğla turunda oldu dedi. Muğla turuna gitmiştik işte, Oğuz, Mert ikisi binmişlerdi e, skuter'a. Bizim, bizim büyük makinelerle peşimizden gelmişti. Neyse o Muğla turunun dönüşünde dedi baba o gaz kolunda o boşluk oluştu dedi. Ya belki yapılan bir şeydir falan ama insan uyuz oluyor. Bir de daha on iki bindeydi o motor yani. on iki bindeki motorun gaz kolunda niye boşluk oluşsun abi? Honda'sın sen. Ki severim Honda'yı yani. Gayet de memnundum o motorun gidişinden falan. Ama X-Max'in üç yüzü başka. Diğerleri gibi değil. Bu arada yer var ya, aman Allah'ım. Zemin ajdarya. Neyse ki lastiklerimiz yepyeni. O Bostancı'daki çocuk çok efendi bir çocuk ya. O buz motor. Harika bir arkadaş. Şimdi motoru aldık gittik şeye. Hasanpaşa'da bir şeyler bakıyorum. Dedim ki ya frenleri daha da iyi ısıracak kalifer var mı Orhan? Orhan dedi ki abi Galfer'e bir gidelim. Gittik Galfer'den kalifer aldık. Daha takmadım ama onları takacağım. Biraz bu üstündekileri bir bitireyim istiyorum. Üstündeki balataları da yeni çünkü. Galfer'den daha da iyi tutacağını e, söylediği bir balata aldım arkadaştan. Murat diye bir arkadaş var. Galfer marka balatalar satıyor. Fiyatta da indirim de yaptı sağ olsun. Ha, burada biraz gaz açalım. İşte dediğim Körfez yolu. Daha da fazla açamadık. Abi burası dik bir bayır bu arada. Yukarı doğru çıkıyor. Çok da dik değil de gördüğünüz gibi biraz dik yani. Buralar biraz daha kuru.
Evet. Şimdi lastik konusuna gelince aldığımda lastikleri kötüydü. Hemen değiştirmem gerektiğini düşünüyordum. Çünkü aldığım gün kar yağıyordu çok fena. Hatta Orhan'la beraber karda nasıl motor sürülür videosu çekseydik keşke dediğim bir sürüşümüz var. Bizde kamera yoktu o an. Çünkü motor almaya gidiyoruz. Yani şarjı da bitmiş falan filan. Zeki abi de varmış. Zeki abi çekti karda motor sürme videosu. Onu da ayrıca yayınlayacağız. Şimdi lastik konusuna gelince lastikleri değiştirelim istedim. Ee, Hasanpaşa'dayız. Kalifer, kalifer almaya gittik. Dedim ki ya frenleri de iyi tutsun ama baktım sonra iyi tutuyormuş falan. Onu da so- takma kısmını sonra öteledim. Bir tane lastikçi var bildiğiniz üzere. İşte Kaan Elektronik'ten düz aşağı iniyorsunuz. Orada ya gittik arkadaşa, saat böyle yediye yirmi var falan. Dükkanda duruyor. Dedim merhaba, kış lastiğin var mı? Var ama fiyatı belli değil. O yüzden satmıyorum dedi. Tamam okey, fiyat önemli değil. Sen bana tak. Ben öyle devam edeceğim. Çünkü isteğim e, kış lastiği değil yani şu anda şey, lastiğim çok kötü ve bu lastikle karlı havada sürmek istemiyorum. Herhangi bir lastik takabilirsin. Ben dedim sana iki bin lira bırakayım. Fiyatı neyse altını üstünü tamamlarız. Hiç önemli değil. Yok dedi ya. Kusura bakma dedi, takamam. Niye dedim? Yemeğim var, eve gideceğim dedi. Dedim daha saat altı buçuk ya. Vapura yetişmem lazım dedi. Tak, şimdi takmak istemiyorum dedi. <laughs> Ben de peki arkadaşım dedim. Yani adama müşteri olmaya çalıştık. Zorla lastik alıyoruz. Olmadı, kısmet olmadı. Hasanpaşa'daki lastikçi zaten bir tane. Adını da hatırlamıyorum. Daha da gitmem zaten. Buz Motor'daki arkadaş samimi, güzel. Gidiyoruz. Bostancı'ya gittik oradan hemen Michelin. Onda da kışlık lastik yoktu. İyi dedim dört mevsim tak, ne fark etmez. Lastikler çok kötü. Zaten sahibi bu o lastiklerle kaza yapmış, kolunu kırmış. Çok da üzüldüm. İyi de bir arkadaşımız, Hakan kardeşimiz. Bu aradan da kendisine çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hayatımıza yeni bir X-Max girdi. Kendisini zaten çok severim. Bu arada şöyle bir telefon tutucu aldım. Te-, ya telefon tutucu ayağı aldım. Tutucuyu da alacağım Allah kısmet ederse. Daha alamadım ama çok şık. Yakışıklı durdu. Yerler çok ıslak olduğu için çok efendi efendi kullandım. Umarım kusuruma bakmazsınız bu efendi kullanıştan dolayı. Alışık değilsiniz tabii benim bu efendi kullanmama. Hakikaten beyefendi beyefendi gidiyorum gördüğünüz gibi.
Evet, artık videoyu burada kapatalım. Motor gibi motor diyorum kendisine. O da çok mutluyum. Yani gidişinden çok keyif aldım. Geçen hafta Tekstilkent tarafında bir işim vardı. O kadar güzel gidiyor ki nefis. Trafikte, otobanda, E beşte kullandım. Hiç. Sonra Taksim'e gittim. Taksim'de bir işim vardı. Nefis nefis. Yani tüm süreci daha alır almaz ilk günden itibaren çok keyifle yaşıyorum yani. Çok şükür. İyi ki almışım. Hem G S kilometre yapmaz hem de biz keyifle kullanırız. Oğlum işte her türlü gidiyorsun. Mesela işte yüz yirmi beş C C motor olsa şu dik bayırda bayılıyor abi. Aa, açıyorsun gitmiyor. Bu kopuyor. Basıyorsun zımba gibi uzuyor. Hop hop. Tadilat işleri. Bizim site güzeldir ya. Severim burayı. İnsan profili de fena değil de daha da kaliteli olabilirdi yani. Olanlar içinde tanıdıklarım çok düzgün insanlar da var, Allah var şimdi. Ama tanıyınca tüh lanet olsun <laughs> dediğim insanlar da var. O yüzden şükür. Şu kırmızı Honda'nın yanında durayım da havalı olsun. Evet. Yakışıklı arkadaşın en sevmediğim özelliği uzaklaşınca dit dit anahtar sesi. Şöyle birazcık detay da vereyim size.
Evet. Bildiğiniz üzere göstergesinde de şurada yakıt tüketimi var. Saat time trip. Ha, sekiz elli yediden beri sürüyorum. Hmm, okey. on bir dereceymiş dışarının sıcaklığı. T C S açık. Batı bilmiyorum ne olduğunu. yirmi altı nokta üç. yüz kilometre tükettiğine gelelim. Bildiğimiz konuları konuşalım. Trip. Toplam yirmi iki bin üç yüz altmış kilometredeyiz. Okey. Kalsın. Saat kalsın. Yakıt tüketimi kalsın. Bence okeydir. Şimdi yapılandırdım ben de. Daha bu dakikaya kadar bakmamıştım. Bildiğim şeyler olsun. Okey. Artık videoyu burada kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.